Hayırlı günler arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah.
Anneme kavuştuk.
Evet. Ay, bugün evdeyim.
Evine kavuştu.
Evime geldim bugün. Sare'me kavuştum. Çok da özlemiştim Sare'mi. Bayağı bir 7 gün gezi yaptım. Allah razı olsun Ümrancığımdan.
Aynen.
Allah bine bin versin. Sizin yanınızda da dua ediyorum ona. Hiç beni tanımaz, ben onu tanımam. Ama beni davet etti. Çok güzel ağırladı. 3 yer gördüm. Kayseri, Kuşadası, Mersin.
Mersin.
Kayseri de çok güzel, tertemiz bir yer. Gerçekten Erciyes süper.
Süper.
Yani gezilecek yerler var benim bilmediğim. Mersin'i de çok sevdim. Sıcağı hariç. <laughs> Ama yok, alışırsan onun sıcağına da katlanırsın. Denizi de çok güzel. Sahili çok güzel. İnsanları modern. Böyle sıkmıyor insanı. Rahat hareket edebiliyorsun. Ümran olsun, Hasan abim olsun. Allah razı olsun onlardan.
Öpüyoruz onları.
Onları da çok sevdim. Öpüyorum buradan onları. Onlar tatillerine devam ediyorlar. Yani onların da sayılı günleri var tabii. 10 gün, 15 günleri gitti.
Kaç gün kalıyorlar ki?
4 hafta kalıyorlar.
İzin öyle veriyorlar.
Tabii izin 4 hafta oluyor. Zaten 1,5 haftaları gitti. Bir hafta da burada gitse, biraz da Kayseri'de geçer evlerinde. Evleri de çok güzel. Koskocaman daireleri var. Kocaman şey gözüküyor. O paraşütle atlanan dağ gözüküyor.
Hmm. Erciyes gözüküyor.
Erciyes mi oluyor orası?
Gittiğiniz yer.
Orası değil herhalde. O karlı olan bölge. Bir de başka bir yer var. Orada daha çok.
Çekseydiniz keşke.
Ya ben yapamadım abi dersen beceremedi olsun. Yine çekmeye çalıştı, çekildi.
Neyse nasip Nasip öyleymiş.
He. Çünkü herkes yapamaz o işi.
Kameraman benim. <laughs> Kameraman.
<laughs> Ay bugün Sare ile aşk yaşıyoruz sabahtan beri.
Biz tam evden çıkıyorduk. Annem geldi. Yani biz çıktık, o geldi.
He.
Sare de uyuyordu.
Teslim aldım kızımı.
Çünkü 3 günden beri bizle gidiyor işe. Annem olmadığı için. Ama artık 3. gün işe gitmeyeceğim diye ağladı.
Ay demiş ben çalışmayacağım.
Sabah çok ağladı.
Ben çok yoruldum <laughs> diyor.
Ben çok şimdi eve geldik. Mecburen hani biz çıkıyoruz Sare'yle 2.30-3 gibi.
Sare işte zaten otobüste sızıyor. Sonra tabii hava o kadar sıcak ki hemen iniyorum, taksiye biniyorum. Hani yürüme mürüme yok zaten bu sıcakta çocukla.
Yok, mümkün değil.
Aşırısı şu bugün 36 derece.
Evet, çok sıcak.
Yani üstümdeki kıyafetler üzerime yapıştı yani gelene kadar.
Yoksa balkonda yapardık çekimi. Bizim balkon ne biçim yanıyor şu anda.
Aynen. Şu anda evin içi iyi yani ama balkon çok sıcak.
Evet.
Ondan sonra merdivenlerden iniyoruz. Anne diyor ben bugün çok çalıştım. Baksana ayaklarımın altı pislenmiş diyor. Banyoya girelim diyor. <laughs>
<laughs>
Benim iş ya.
Ay vallahi vallahi bir çay demlenmiştir kızım.
Çay demlenmiştir. Ben çay getireyim.
Öyle işte yani güzel gezdim. Arkadaş demiş ya Leyli'yi havada gördün, doğru. Herhalde bu sene Leyli'yi havada gördüm. Şükürler olsun yani iyi insanlarla Rabbim karşılaştırsın cümlemizi. İyi insanlarla. Ya bunlar karşılıksız böyle sevgiler oluyor, dostluklar oluyor. Allah razı olsun. Allah'ım diyorum inşallah bana da versin. Ben de insanlara aynı şekilde yapacağım. Yapıyordum da daha önce, tanıyanlar çok iyi bilir beni. Yani bizim de durumumuz çok iyi oldu. 120 tane rahmetli eşimin yanında çalışan, 3 araba, özel şoför hep yaptım. Allah biliyor bunu. Yani yaptım derken yani elimden geldiği kadar. Ama ne yapalım bugün böyle. Bugün de başkaları bana yapıyor. Buna da hamdolsun diyorum. Dünya böyle dönüyor. Allah'ım diyorum sen nelere kadirsin ya. Her şey yani görülüyor, yaşanıyor. Önüne geliyor bazı şeyler. Ya istesen de istemesen de kötü bir şey yaptıysan o kötülük önüne sunuluyor. İyi bir şey yaptıysan o sunuluyor bir gün. Ölmeden görüyorsun bazı şeyleri. Yani buna inanıyorum değil, görüyorum artık. Görebiliyorum Allah'ım diyorum. Bazı şeyleri hissedebiliyorum. Allah sıhhat versin. Mutluluk versin hepimize.
Allah herkesi iyi insanlarla karşılaştırsın.
Amin, amin. O çok önemli. Çünkü görüyoruz internetlerden, Esra'nın programında ben yani bir sene onu hiç kaçırmam.
Aa ben.
Kimseye güvenemiyorsun, kimseye evine alamıyorsun, kimseye gidemiyorsun. Onu gördüğüm için. Ama ne bileyim ben içim çok ferahtı bunlar için. Ve dediğim gibi de çıktı. Onlar da tabii ki benim için düşünürler. Yani Allah'ıma şükürler olsun.
Tabii canım, tanımıyorsun, etmiyorsun.
Bir dostluk kaldı işte. Çok güzel bir dostluğumuz kaldı.
Aynen.
Onlar burada olmadığı için sadece telefonla görüşebiliriz.
İnşallah bir gün bize de gelirler.
Yani davet ettim zaten kesinlikle tabii ki. Yani gelsinler benim soframa otursunlar.
Yani aslında biz şöyle düşündük. Kuşadası'na gittiğin şey oldu ya. Keşke dedik İstanbul'a gelseler de biz onları gezdirirdik.
Ya işte
İşte nasip öyleymiş.
söyledim ama biraz geç söyledim herhalde. Ama onların da planları bellidir zaten. Hani insanların planları oluyor ya. Yoksa tabii ki burada da deniz var.
Tabii hani şöyle bir şey, Kuşadası'nda öyle bir şey olacağını tahmin edemediniz.
He.
Anladın mı? Başınıza öyle bir şey,
Ya onlar tahmin edemedi tabii ki.
başınıza öyle bir şey, olay
Telefonla yer ayırtıyorlar, tamam. Ev güzel. Dubleks iki katlı.
ama hiçbir şey yok.
Şöyle diyeyim sana kızım. Havuzunu gösteriyorlar resimde. Evin her tarafını gösteriyorlar eksiksiz göya. Havuzda su yok. 3 senedir su koymamışlar çünkü hastalıktan dolayı.
Otomatik
Haklılar tamam. Ama havuz kullanılmıyor de.
yani niye yalan söylüyorsun?
Bir. Şohben yanmıyor. Sen ne kadar uzun yoldan gelmişsin, bir duş alman gerekiyor.
Tabii canım 2-3 günden beri yoldasın.
Buz gibi de alamazsın. Yani o yok.
Hiçbir şey yok kısacası.
Bozuk. Tüp onlar gidince takmışlar. Yani üzüldü kadın. Bayağı bir üzüldü kadın. Bir de beni davet etti.
Yani misafirine şey oldu.
Ya ben çok görmem. Yaşayanları görüyoruz, duyuyoruz. Canı sağ olsun Ümran Hanım'ın.
İlk defa misafir çağırmış.
He.
Yani şey olmuştur o da.
O yüzden beni aldı. Bir gece orada yattık zaten. Kayseri'ye götürdü.
En iyisi olmuş.
İki gece Kayseri'de yattık. Kendi evi, kurulu, her şeyi çift çift.
Maşallah.
Televizyonları, şeyleri, şimdi Allah var. Hadi dedi gitmeden dedi bir de denize gir dedi.
Allah daha çok versin.
Ben aslında Kayseri'den de dönmek istedim İstanbul'a artık. İnsanları sıkmayayım dedim. Çok da rahatsız etmeyi sevmiyorum. Yok dedi bir de dedi denize gir. Orada giremedim Kuşadası'nda. Mersin'e götürdüler. Bayağı da bir yol var Mersin'e.
Mersin'e girdiniz denize. Sıcakta.
Girdim denize Mersin'de. Ama denize girerken de çekemem. <laughs> Mayomla giriyorum biliyorsun. Bir de çok kalabalık annem. Birini çekmeye kalksalar beni. Yan taraf sağ taraf kendi çekiliyor diye üzülür. Kızarlar yani öyle yerlerde.
Şimdi dövmeci ters dedi ya.
Gördün değil mi dövmecinin ters dediğini, çekme diye.
<laughs> Attım onu da videoya.
Ha, iyi yaptın.
Atmıştım.
Sen o kadar dövme yaptırmışsın. Ondan utanmıyorsun. Şeye çıkınca mı utanacaksın?
Reklam olmuş oluyor hem de.
Aman Allah'ın verdiği şeyi beğenmiyorsun. Koluna harita yaptırmışsın. Ha, çok görmüyorum. Gençlerimiz yapabilir.
Tamam yaptırabilir de ama
Yani orada çekmeyin beni yaptı. <laughs> Ben de silmeyi bilmediğim için direkt gönderdim.
yok hani terslemek yerine hanımefendi çekilmek istemiyorum.
<laughs> He. Onu çeken he, asi yani artık neye sinirlenmiş bana ne?
Asiydik gördüm.
Herkes sinirli zaten. Nereye gitsen böyle patlayacak. <laughs>
Biz iyiyiz. Ben sakinim.
Şükür ben de sakinim.
Ben gerçekten.
Mutluyum, sakinim. Hamdolsun. Allah hayırlı insanlar çıkarsın.
Amin.
Herkesin karşısına gerçekten.
Biz gelin kaynana değiliz yani. Biz anne kız gibiyiz.
Yani ana kız gibiyiz.
Herkes soruyor ya.
Yani
Ben de biraz sakinim gerçekten. Hani
Esra çok durgundur.
ben durgunum yani öyle kişi.
Yapısı öyle, değiştiremeyiz. Kızı da ben gıdıklayayım, güldüreyim mi, ne yapayım işte.
Ya gülünecek yer var, <laughs> gülmeyecek yer var.
<laughs> Yok bazen fıkır fıkır gülüyor canım.
Yunus da mesela kız gülmez. Bir şey olunca nasıl gülüyor yani.
<laughs>
Sare de kendi kendine gülüyor orada.
Hiç sorma. O da çizgi film seyrediyor. Attık onu arka odaya.
Yatağıma yatacağım dedi.
Ay bugün böyle ellerini açıyor. Babaanneciğim özledim seni. Ben de seni çok özledim.
Ama çok şey yaptı.
Kokladık birbirimizi.
Doğduğundan beri berabersin anne. Şimdi biz işe gidiyoruz.
Ay ben çok üzüldüm ya.
Bütün gün berabersiniz.
Demek ki ben çocuklarımda özlem giderememişim. Daha iyi anlıyorum.
Yine anlayamıyorsun.
Torunlarda çıkıyor bu.
Öyle oluyormuş ya zaten. Anlayamıyorsun.
Torunlar çünkü denizde de aynı ağlardım. Samsun'a giderdim dönerken nasıl ağlardım.
Değil mi?
Ciğerlerim yanardı. Yani Deniz'e de bir başka şeyim vardı. Almina'ya da var tabii ki. Almina da benim canım.
Hepsi ayrı. Hepsinin yeri ayrı.
Deniz ondan büyük olduğu için biraz da rahatsız doğdu. Böyle bayılıyordu.
O yüzden daha çok üstüne düştünüz.
Şeyi eksikti onun.
Demir eksikliği vardı.
Demiri sıfırdı. O demir sıfır olunca hem sinirli hem de böyle kararırdı.
Ağlamaması gerekiyormuş.
Böyle ölürdüm ona bir şey olacak, bir şey olacak. Böyle yere kendimi vururdum. Burada bir şeyini duysam dizlerime vura vura morartırdım. Denizim gitti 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 diye.
Sare de şeydi ya, kolik bebek.
Heh.
Ağlamasın diye neler yaptı.
Heh. O büyüdü Allah'ıma şükürler olsun. Deniz artık kocaman bir delikanlı zaten. Beni alır kucağına.
Aynen.
Maşallah maşallah oğluma. İri yarı oldu.
Öptük onu.
Şimdi kim kaldı elimizde? En ufak Sarecik.
Sare. Bir de onunla hep berabersin.
He.
Yan yanasın.
Olmasam bile o küçük.
Aynen. Çok ilgisi.
Yarın öbür gün o da bana yanaşmayacak. Onlar gibi büyüyecek yavrum.
Bana diyor ki, şimdi merdivenden çıkıyoruz işte işten dönerken. Bir gün yürüyerek çıktık. O zaman çok sıcak yoktu. Benim Deniz abimle Aymiş'im nerede diyor. <laughs>
Bugün de onları sordu hep. Dedim gideceğiz dedim. Deniz'e, Almiş'e seninle birlikte gidelim mi dedim.
Görüntülü konuştular mı?
Gidelim diyor, yok. Ben dedim nereye gidersem seni götürüyorum bundan sonra dedim. Beni de mi götüreceğim babaanne diyor. Tamam diyor.
Gezmeyi seviyor. Biz bayramda durmadık ki, hep gezdik. Oyun parkına götürdük hep onu.
Güzel geçti ya bu sene.
İyi, bu sene de böyle
Şükürler olsun, ne yapalım.
kafa değişikliği her zaman iyidir.
Heh. Herhalde hani derler ya, ya ev değiştir böyle kafan çok doluysa, ya mıntıka değiştir, ya bir tatile git. Çok doğru bunlar. Bazısına eşya iyi gelmez, eşya değiştir derler.
Aynen.
Çok eşyan kullanmadığın varsa enerjini tüketiyor. At derler.
Değişik değişik şeyler.
Büyüklerimiz bilir. Büyüklerimiz bilir gerçekten, eskiler.
Mesela
Ne yapayım, ben de eskidim, kendimi mi atayım? İdare ediyorum işte kendimle.
olsun.
Mutlu oluyorum.
Çay içiyoruz. Mutlu oluyoruz.
Yani. Tabii bu arada ben 7 gün şey yapmadım. Diyet yapmadım açıkçası. Çünkü hep yolda, tatilde hani hazırlayacağım bir şeyler olmadı. Hep lokantadan yedik güzel yerlerden. İştah da açıcı. Dur da diyemedim kendime.
Şimdi bir dur demen lazım.
Şimdi Allah izin verirse yarın Bismillah yine başlıyorum diyetime yavaş yavaş.
Çünkü kolesterol.
Yalan mı söyleyeyim ya, yani yaptım da.
Yok canım, görünüyordu zaten.
He, he.
Merak etme. <laughs> Şimdi onlar yerken sen de tabii canını çekiyor.
Dayanamadım, ne yapayım? <laughs> Kebaplar, şişler.
Tam yerine gittin zaten.
<laughs> He. Ama Mersin Allah izin verirse gideceğim yine. Yani isterim ki sen, Emre, yani ailece biraz sıcağı ama odalar klimalı olduğu için çok ferah.
Hep birlikte gideriz belki seninle.
Buz gibi odalar.
Biz ancak Ramazan'da gideriz.
Olur, niye olmasın? Oralar daha sessiz. Sordum ben, telefonlarını da aldım.
İyi maşallah.
Daha sakin. Zaten oranın kışı olmuyormuş ki. Ya, yani 13 derece falan en soğuk.
Ilık işte Antalya gibi.
Onu da biz biliyorsun aşortmanla evde oturuyoruz kışın.
Tabii canım.
Yani düşün.
Antalya'da yanıyor. Haberin var mı anne?
Ya yangın çıkmış. Allah'ım 3 can gitmiş.
Durduramıyorlar.
Kaç yer yanıyor, durduramıyorlar. Bilerek mi yaptılar yine? Bilmeyerek mi yaptılar bilemiyorum.
Bilmiyorum ki.
Allah'ım o canlar yanmış yanmış.
Ocaklar yanmış.
İzledim izledim.
Ben tam bakamadım iş yerinde.
Ay çok fena oldum, onları izliyorum. Allah'ım acı haberler de vermek hiç istemiyorum ama.
Haberlerde bakacağım ama Allah da beterinden korusun.
Her yer yanıyor. Sadece Antalya değil.
Yok yok, Adana, Madana, Mersin.
Adana, Mersin, baya baya bir yer. Ya bile bile mi yapıyorlar acaba? Allah fırsat verme.
Otel için mi yapıyorlar? Anlamadım ki ben.
Allah'ım fırsat verme. Canlar gidiyor, hayvanlar gidiyor.
Yani ağaçlarımız, ormanlarımız gidiyor anne. Nefesimiz yani.
Canlar da gitti, canlar da gitti.
Evet, canlar da gitti. Hayvanlar,
3 kişi ölmüş, zehirlenen bir sürü hayvan, onlar da can.
yaralananlar falan.
Of of of. Geçmiş olsun bütün hepsine.
Çok geçmiş olsun Akdeniz'e diyelim. Akdeniz tarafı ya.
Hepsine geçmiş olsun. Allah'ım başsağlıkları, Allah'ım sabırlar versin.
Allah'ım beterinden korusun.
Zor. Hani derler ya, düştüğü yeri yakar.
İnşallah son. Aynen.
Çok doğru, çok doğru. Başkası anlayamaz. Düştüğü yer yanar.
Gerçekten üzücü.
Ha, yandıysan zaten sen de bilirsin yananları.
Aynen. Antalya'da yaşayan İlknur ablam var. Onu sormuştum dün. O da bizi YouTube'dan takip eden.
Hı. Hı.
Bayağı bir Manavgat'ta oturuyordu.
Ha, Manavgat'tayım zaten yangın.
İşte diyorum ya, çok fena diyordu. Hani ona da dedim ablacığım buradan selamlar. Ona dedim hani başınız,
Selamlar canım hepinize. Çok değerli insanlarsınız. Gerçekten beni izleyenler, yorum yapanlar.
aynen,
Allah tuttuğunuzu altın etsin cümlenizi.
ne duanız varsa kabul olsun.
Ne duanız varsa kabul olsun. Bana bugünlerimde destek olduğunuz için Allah razı olsun hepinizden.
Kapatalım mı? Çok başlarını da ağrıtmayalım.
Aynen. Allah'a emanet olun.
Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Sizleri çok seviyorum.
Hepinizi öpüyoruz.
Ve yorumlarınızı gördükçe o kadar mutlu oluyorum ki bazen ağlıyorum böyle. Beni müdafaa ediyorlar. Ay diyorum, Allah'ım arkamdaymış Allah'ım diyorum. Sizler de bir vesile oluyorsunuz. Ben çok inanırım böyle şeye. Gerçekten. Allah'ıma hamdolsun diyorum.
Bugünlerimize çok şükür. Hamdolsun.
Allah sizin de mutluluğunuzu daim etsin. Öpüyorum hepinize. Allah'a emanet olun.